Herkese merhaba, ben Kayra Birlikte böyle bir siktir boktan bir oyundayız. Bu oyun her zamanki gibi sıfırdan başlattım sizin için. Save, save dokuz. Neyse save birden devam edelim kaldığımız yerden. Zaten ben başlarda bir yerdeyim. Play. Şimdi. Bu oyunu görmüşsünüzdür illa bir yerde. Pardon, tam tersi yöne doğru böyle çekip böyle ilerlettiğimiz siktir boktan bir oyun. Bu topa bir vursan anasının şeyine gidiyor zaten.
In Getting Over It, Bernard Foddy claims that frustration is essential to the act of climbing.
Ama gerektiğinde de gitmiyor. Öyle bir sıkıntı var.
But I disagree. Frustration might be essential to having a real an obstacle that you are not guaranteed to be able to overcome.
Şöyle bir yukarıya kaldırıp bir şöyle bir şöyle yaptınız mı da anasının siyah noktanız yavaş abicim.
But the act of climbing itself can be enjoyable.
Düşme. Aa bak bu oyun beni öldürtür yani.
Climbing and getting over it is not frustrating because you can easily fall down and lose all your progress, but because controlling the main character is infuriating.
En ufak küçüklerde ben çok sinir oluyorum bak. Dur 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 please. Adam olacağım böyle keltos seni.
Of course, falling and losing all your progress is also frustrating.
Ya bu da alttan konuşuyor.
But the worst part is not that you have to climb it all over again, it's that you have to fight with the controls while doing so.
Dabay dabayı ezberçime diye ya. Çakacağım ağzına. İyi.
This game is pretty much like Getting Over It. You need to climb up a wall made of pre-made assets while the game creator talks to you about the game itself.
Zor. En küçük aralardan bile düşerseniz oyunun bir sonuna ulaşabilirsiniz.
And the point of the game is built around the fact that it's a very hard challenge and you can easily lose all your progress.
Yani pardon da başa. Pardon başa. Oyun sonuna değil başa.
The main difference, what makes this game more than just a clone of the original, is its not only because getting over it is quite different from pulling yourself but because it's easy to control.
Ama çıkarttık şuraya ya ağacına, sana da ağacına da başlayacağım ha. Çıkarttık şuraya. Aa, orası basit. Şöyle.
You hit the ball with a certain force at a certain angle, and that's it. The difficulty lies in calculating what force and what angle you should apply to the ball.
Hı hı. Basit abi ya.
And it's not infuriating because you feel in control.
Basit yerlerde.
If the ball doesn't land where you wanted, you know it's because you did the wrong calculations, and you feel that you can do it better if you try again.
Zaman kaybetmemek lazım, anladınız mı? Bu oyunda öğrenmeniz gereken en önemli şey. Oh.
This is a game in which you can experience the challenge of climbing an unyielding mountain without infuriating controls being part of that challenge.
Oh. Oh.
But that's not the reason why I made this game.
Orul, orul, orul bahçesi ne güzel.
It's only why I thought it was worth finishing.
Ama atına da dur ama dur dur oğlum orada dur. Orası yani durman gereken bir nokta. Kardeşim dur. Kardeşim dur. Kardeşim dur geçme. Dur. Dur. Kardeşim dur. Ananı sikeyim. Arkadaşlar sakinim.
That must have hurt.
Bunlardan çok yaşayacağız. Ya aslında çok yaşamayacağız çünkü ben birazdan kapatacağım böyle olmaya devam ederse video.
Don't worry though. And again. And again.
Hay ananı sikeceğim ya. Oğlum geç. Ya tepeye çarptım ama. <clears throat> Basit abi ya. Orospu. Ama <sighs> ananı sikeceğim ama daha. Bak bak ben küfürü sevmeyen birisiyim. Küfürü sevmem ben. Anladın mı? O yüzden senin ananı sikeyim ama yeter daha. Ya daha bir, bir, en azından bir beş saniye tutabileyim ya sözümü. Bir dur ya çık şu. Ah.
Ama sikeyim senin taşını en sonunda ha, yeter daha. Ya orospu çocuğu ittirmesene. Tuz gölündeki taşlar gibi vıy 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 fırlatıyor, sikeceğim belasını en sonunda. Dur dur. Dur dur dur. Ananı sikeyim ya. Hmm. <clears throat> Sakiniz. Sakiniz ama değil mi kankacığım benim? Sakiniz ama değil mi kankacığım benim? Şöyle bir atarım. Bir tane daha, bir tane daha. Burayı geçmeden bu video bitmeyecek. Yani inşallah. Yavaş oyna ama burayı geç. Ne olur geç bak. Dur. Dur bak bak dur bak dur. Bak dur. Bak dur. Bak dur. Oğlum. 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 Oğlum bak dursana oğlum bak. Bağıramıyorum bak. Bak ananı bak. Ananın gözlük numarası. Tövbe. Bu ne lan? Bir topum niye zenci? Heh tamam normal. <laughs> Şu an sinirden geliyor. Dur öyle tamam mı? Zenci. Dur bak. Tamam zenci değil. Albinosun. Bu, bu türlü zenci, bu türlü albino. Ne anladım ben bu boktan. Dur. Allah ya ben bu pembenin amına koyayım bak. Yeter daha ama yeter kanka, eğlenemiyorum. Vallahi eğlenemiyorum ya. <laughs> Oğlum vallahi bilerek yapmıyorum. Ya bu ne kadar malım ben ya. Oğlum ben mi malım, bu ne ya? Ya yeter abi ya yeter ya. Ya bu hani bu videoda o kadar kolay gözüküyordu ya. Bu ne ya, böyle oyun mu olur ama ya. Ya ama bu oyunu gösteren arkadaşım hemen götünü sikeyim ya. Ya vallahi ya yeter daha. Hadi. Tamam arkadaşlar, zaten teknik bir hata vardı. Siz bu oyunu yapanın götünü sikeyim. Amına koyduğumun sik kafalı orospu çocuğu. Sik kafalı zenci. Amına sikeyim. Ya niye böyle bir oyun yaparsın ki bak? Ya niye? Niye sen böyle bir oyun yapıp da ben bu oyunun videosunu çekiyorum? Ha niye? Ya ne güzel standoff çekeriz. Ne güzel bir şeyler çekeriz. Barbie giydirmesi çekelim. Bunu çekmeyelim anasını satayım. Ben ne diyeyim ben? Ama sikerim ama bak. Ah. Bak oraya gelmeden video bitmeyecek dedim. O demek ki oraya gelmişim video izlediğinize göre. Ama gelmemiş de olurum.
Dur vallahi dur vallahi çok pis bak çocuk. Bak benim ayağım sinirlidir çocuğum, ben çok sinirli bir çocuğumdur. Bak dur. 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 Dur geç. Geç orayı. Geliyorum iki dakika. İki dakika sen. Bırakın beni. Şimdi ben bu amına kodumun arasından nasıl çıkacağım? Oğlum ben bu aradan nasıl çıkacağım? Hah. Babaannenin kıllı götünü sikeyim. Hadi daha. Şöyle. Hadi. Abi böyle hamam böceği öldürsem kadar. Yani hamam böceği sik kadar bir şey kalıyor. Ya sikim. Ağlayın olsun. Ha ha ha. Neyse tövbe tövbe ne diyorum lan ben. Ana ağlım. Abicim oraya çarpıyorsun ve beyaz oluyorsun. Senin o tenisin topunun raketinin onun üstüne durdurmadan ben oradan oraya şey geçmem bir kere. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir geçme ihtimali yok. Ya öyle bir şey ihtimal yok. Abicim küçük ha şöyle. Hah. Şöyle bir ağacın üstüne. Helal. Sonra buradan oraya. Helal. Helal. Bak oğlum oradan oraya düşersen öldürsün beni. Yapma gözünü seveyim, yapma canını seveyim. Yapma yavrum, tövbe estağfurullah. Tamam şunu kafasına koy. Burada çarpmasam öldük. Orada ilerledim birazcık gulu gulu oldum. Artık videoyu kapatabilirim çünkü istediğim yere geldim. Şaka şaka videoyu kapatacağım anlamına gelmiyor. Senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu ben oraya kaç saatte geldim bile ama. Senin ananı sikeyim ben. Kapatacağım anlamına göre. Hadi görüşürüz Allah'ım dur. Sikeyim ben böyle oyunu.